Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Sivas'ın güzel ilçesi Zara'dayız. Bölgenin en yetenekli fotoğraf sanatçılarından düğün fotoğrafçısı sevgili Şeyma Yıldırım Ataş'la birlikteyiz. Peki bu işe nasıl başladı, nasıl ilerledi? Özellikle iyi bir fotoğraf elde etmenin püf noktaları neler? Onu birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Şeyma Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Yoğun bir dönemde bizi kabul ettiniz.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Şimdi düğün fotoğrafçılığı çok özel bir alan.
Evet.
Siz bu alana nasıl merak sardınız, bunu meslek haline nasıl getirdiniz? Kısaca bir hikayenizi alalım.
Tabii ki. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Benim çocukluğumdan gelen bir merakım vardı fotoğraf çekmeye.
Merak mı? Hı hı.
İşte o zamanlar böyle filmli makineler vardı.
Hı hı. Çok da güzeldi.
Onlarla evet çok güzeldi gerçekten. Yani onun tadı zaten şu anda <laughs> maalesef yok.
Bambaşka.
<laughs> Ama o zamanlardan başlayan bir merakım, o zamandan gelen bir hobi, ilgi.
İlgi, aynen.
Aynen öyle. Bir 15 yıllık bir hobi geçmişimiz vardı.
Hı hı.
Sonrasında eşimle birlikte bir iş arayışı içerisine girdik evlendikten sonra. Nasıl yapalım, ne yapalım? Dedik ya böyle bir yeteneğimiz zaten var, seviyoruz da.
Hı hı. Hı hı.
Neden hani iş olarak da yapmayalım?
Yalan.
O şekilde hikayemiz başladı.
Yerimiz başladı.
<laughs> Evet.
Şimdi düğün fotoğrafçılığından ne anlamamız gerekiyor? Düğün fotoğrafçılığı sadece düğün günü mü oluyor? Nasıl ilerliyoruz? O süreçten de bahsedelim.
Hayır, hayır.
Bir içeriğinden, kompozisyonundan bahsedelim.
Tabii ki. Hayır yani illa düğün günü olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Hatta biz çiftlerimize şunu öneriyoruz. Ya düğün öncesi ya düğün sonrası. Çünkü niye? Çok daha rahat oluyorlar düğün öncesi veya düğün sonrası.
Stres az oluyor.
Stres az oluyor, zamandan tasarruf oluyor.
Hı hı.
Zaman dilimimiz kısa olmadığı için daha rahat hareket ediyorlar.
İçin daha verimli oluyor. Daha iyi şeyler ortaya çıkıyor.
Kesinlikle her anlamda aynen öyle.
Hı hı.
Onların enerjisi de bize yansıyor.
Hı hı.
Bizim enerjimiz fotoğraflara yansıyor.
Da yansıyor.
Yani bunların hepsi bir combo gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Yani o yüzden düğün öncesi veya düğün sonrası, hatta öncesi daha iyi oluyor.
Hı hı.
Her zaman tavsiye ettiğimiz zaman dilimi bu yönde.
Hı hı. Bunlar. Peki bu fotoğrafları nerede çekiyoruz? Yeri nasıl belirliyoruz? Çekimler nasıl ilerliyor? Onu da merak ediyordur izleyicilerimiz.
Evet, <laughs> aynen öyle. Şöyle söyleyeyim, o anlamda da çiftlerimizle beraber karar veriyoruz. Zara'da gittiğimiz yerler de var. Tödürge Gölümüz var, Canova Gölümüz var.
Hı.
Buralarda göl kenarlarında çekiyoruz. İşte daha çok doğanın olduğu yerler, Suşehri taraflarına bazen gidebiliyoruz.
Hı hı.
Ama genelde Sivas'ta platolar var.
Hı hı. Bu iş için kullanılan.
Bizim de evet arkadaşlarımızın platoları.
Gelin damat çekimler için özel yapılmış yerler. Genelde artık son zamanlarda evet oralara gidiyoruz.
Onları. Hı hı.
Buraları tercih ediyoruz.
Hı hı. Bir hikaye aslında, bir belgesel gibi işliyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.
Nasıl belirliyorsunuz o pozları, fotoğraf çekerken neye dikkat ediyorsunuz? İyi bir fotoğraf elde etmenin püf noktaları sizce neler?
Şöyle söyleyeyim, aslında biraz da doğaçlama ilerliyor.
Hı hı.
Yani dediğim gibi az önce söyledim ya, hani çiftin enerjisi bu anlamda çok önemli. Çiftin enerjisi yüksekse bizim de enerjimiz yüksek oluyor ve hani eğlenceli pozlar çıkabiliyor. Bazen bazı çiftlere göre de romantik pozlarla ilerliyoruz.
Hı hı.
Yani bu dediğim gibi çiftlere bağlı olarak ilerliyor, biraz da doğaçlama olarak ilerliyor yani o şekilde.
İlerliyor. Hı hı. Hı hı. İyi bir fotoğraf elde etmenin en önemli şeylerinden biri de ışık değil mi? Hı hı.
Kesinlikle ışık. Kesinlikle ışık. Ama yapay ışıktan çok doğal ışıktan yanayım her zaman.
Hı hı.
Yani evet, en önemli şey ışık yani kesinlikle.
Şeylerden biri de ışık. Tabii teknik altyapı, kullanılan makineler.
Makineler aynen öyle.
Aynen.
Bunlar zaten bir etki.
Hı hı.
Senin bakış açın, işte o gördüğün odak, kare vesaire bunlar evet çok önemli.
Hı hı.
Ama en önemlisi tabii ki ışık.
Hı hı. Işık.
Evet.
Nerelere kadar gidebiliyorsunuz ya da sizinle kimler çalışıyor, nerelerden başvurabiliyor, nasıl ulaşıyor?
Şöyle söyleyeyim, sadece Sivas'la, Zara'yla kısıtlı kalmıyoruz.
Bilmiyoruz.
İstanbul'a gidiyoruz, Antalya'da çekimlerimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Hatta yarın Antalya'ya <laughs> çekime gideceğiz inşallah.
Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Umarım bir gün böyle platonuzda birlikte yine güzel bir yayın yaparız.
İnşallah, inşallah.
<laughs> İnşallah.
Her zaman beklerim.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.